Hepinize merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Provinces oynayacağız. Bu sefer de Osmanlı'yı kurduk. Bu sefer de Rusya Sovyet'i kuracak arkadaşlar. Sovyet yani bilirsiniz. Tövbe estağfurullah. Şimdi müzik söyleme bak, telif melif yeriz. Sonra kanalımdan uyarı yerim, vallahi banlanırım YouTube'dan, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar W World Provinces nerede lan? World Provinces nerede? World Provinces nerede lan? Abi sildim değil mi? Hayır ya. Abi tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Abi ben bu görüntüyü indirdikten sonra niye World Provinces silindi? Şimdi 2 dakika indirmeyle uğraşacağız. Arkadaşlar ben videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, indirdim. Ya bayağı benim tableti bayağı bir uzun yiyor arkadaşlar. Benim tablet bir Huawei bir şey. Create database image ya, create database ne ya? Kes kes arkadaşlar, yine kesmem gerekiyor. Bibi Kubiltrel. Evet arkadaşlar, tekrardan buradayım. Rusça konuşmamı isteyenler aşağıdan like butonuna bastınız. Eğer videoya like atıp kanala abone olmazsan Rusya tüm dünyayı alır. Abone olursan Türkiye tüm dünyayı alır. Acep Acep Acep. Eğer aşağıdan like bastıysanız, o tuşun ağzını burnunu kırdıysanız Rusça konuşurum. Bu da Rusça devam etmemi isteyenler de abone olsun arkadaşlar. Konuşuyorum. Treka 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 bobol dreka fabol tres ama waldro kondre sama bo pavankas igu go fo beg drega bale yugo fo bo bek triga go sok jukol tre kachuk chukr ketakol kachuk jukrekuf lidrike de wo wol Zzzz drega wo lidrike de drike wo wo wo.
Evet arkadaşlar, Rusça konuştuk. Şimdi şuraya Rusya yazıyoruz. İngilizce yazmamız lazım. Yani şuraya Rusya çıktı zaten. Çıktı zaten, çıktı zaten. Moskova. Öyle bir şarkı vardı ama söylemeyeceğim. Telif yeriz. Ih, ih, ih. Şak şak şak.
Senin bitirdin ya kızım, ellerini bir yere sürmedin değil mi?
Bizim sınıfta Rüzgar diye biri var, böyle şak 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 şak. Şak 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 yapıyor böyle, şak şak şak. Hemen kilidimizi açıyoruz. Açtık kilidimizi. Set Polonya değil. Abi Taipei'ye böyle Rus. Evet, Rusya. Ne oldu lan? Sovyet'i kuracağız lan. Peyazlardan tövbe. Telif yemek istemiyorum. YouTube is the not real ass. YouTube'a da söyledik arkadaşlar, telif yemeyeceğim. Bu hangi ülke lan? Myanmar mı bu, ne bu? Hangi ülke ya bu? Hangi ülke? Nij. Evet arkadaşlar. Rusya Sovyet kurmaya başladı. O ülkeyi alıp bana ne?
Sen bilirsin.
Ben bilirim tabii. Kim bilir?
Sovyet'i kuruyorum.
Bütün eşyaları benim dükkanından geçirip buraya taşıdım ya. Vallahi alacağın olsun.
Arkadaşlar ciddi ciddi Sovyet kuruyor Rusya. Giga Bobo Boy. Rusya'da söyledi bize.
Sıradaki parça mahallenin yeni kumrularına gelsin.
Arkadaşlar maalesef size çok üzücü bir haberim var. Eskiden Sovyet kurulduğunda Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan.
Efendim. Ya balkonda çamaşır. Çamaşır
Evet arkadaşlar, çok üzücü bir haberim var. Sovyet kurulduğunda Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan Rusya'nın da arkadaşlar maalesef.
Bir saat.
Atıyor.
Sret Rokobo Best Trick Overall. Rusya'da bize söyledi doğru diyor.
Babanı da mı aradı?
Rusya'da doğru diyor.
Baban diyor bana soruyor Nigar aradı mı? Ben ona soruyorum Nigar aradı mı?
Evet.
Bizim telefonlar çalmadı o zaman.
Evet o zaman.
Vallahi çaldırdım, çaldı. Bayağı güzel güzel çalıyordu.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
İyi. Tamam.
Ay, zorlanıyorum biraz arkadaşlar. Kasıyor çünkü. Kasması ne sinir edici bir şey biliyor musunuz?
Gelirken
Kasması.
Ha ha ha. Tamam tamam tamam.
O kasması iğrenç bir şey arkadaşlar ya.
Ay.
Bir oyunun kasması herkesi sinir eder.
Ya gelirken bu şuraya bir salatalık alır mısın?
Bir şey diyeceğim.
Salatalık alır mısın Yavuz'a gelirken?
Polonya'nın yarısı Rusya'nın da yarısı. Yarısı.
Yok başka bir şey
Polonya'nın yarısına gelmemiz lazım ilk önce.
Şey, bir de Türkçeyle seni çalışacaksınız.
Ve Polonya'nın yarısı bizimdi.
Ümran'da geldi. Biraz erken gelirsen iyi olur.
Evet
İyi bakalım. Tamam.
arkadaşlar, şuranın da yarısı bizimdi arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Bizim diyorum yani şeyinde.
8.
Rusya'nın da.
Para dediğin sadece bir kağıt. Her şeyi satın alabilir. Ama aslında hiçbir şey almıyor.
Rusya'nın şeydeki sınır dışı.
Neye sahibiz?
Rusya'nın Sovyet'te de sınır dışı toprağı vardı.
Evlerimiz, arabalarımız, televizyonumuz, buzdolabımız bizim mi gerçekten?
Naziler.
Yoksa her şeyin yenisini almamız için bizi şekillendiren, arzularımıza, ihtiyaçlarımıza yönlendiren
Almanya'nın alt kısmı Rusya'nın.
bu kağıt parçalarıyla neyi satın alıyoruz aslında? Bir şeye sahip oluyoruz.
Arkadaşlar
Bir şeye sahip olmak sahte mi?
demin Rusya'nın Sovyet haritasına yaptım. Polonya full bizimmiş. Ay bir de şuraları almayı unutmuşum ya.
Abi niye diyeyim? Niye karıştırayım benim aklımı? Niye şaşırtayım beni? Ne diyeyim ya? Biz şaşırtıyor.
Evet arkadaşlar Sovyet.
Ya siz lütfen onu aldırmayın. Buyurun lütfen. Teşekkür ederim abi. Rica ederim. Buyurun.
Ciddi ciddi Sovyet'i kuruyorum arkadaşlar. Ciddi ciddi.
Sen de bir ara ver ya Baskı abicim. Şu iş biraz çabuk bitsin ya. Bak amirim kafası karışıyor.
Ciddi ciddi Sovyet kuruyorum şu an arkadaşlar. Rusya kuruyor, ben kurmuyorum. Ki Rusya kendisi kuruyor şu an.
Para insanın kafasını karıştırır. Para ne yapacağı şekilde
Rusya eğer müzik açarsan seni var ya evire çevire döverim.
Para
Zedro vedro ledre gedre. Ben seni döverim. Müzik açarsam açarım, ben seni döverim diyor. Saygılar abi. Saygılar abi. Saygılar. Saygılar, sevgiler, seni çok seviyoruz. Saygılarımızı anlıyoruz. Ukrayna'yı istediğin gibi tarayabilirsin.
Yok Sami sağ ol, teşekkür ederim.
Ama
İstemeyeyim ya.
lütfen müzik açma. Lütfen. Oha! Denizin yarısını aldı. Deli mi bu? Deli mi bu?
2, 3.
Arkadaşlar Ukrayna görmüşsünüz. Romanya'yı da ratatatata yapalım. Ratatatata. Espri anladınız değil mi? <laughs>
Bak senden ne plakçı olur ne kasetçi ha. Vallahi senden bir şey olmaz. Bu ne oğlum? Boşlar birbirine girmiş, karışıklar birbirine girmiş. Toparla şunları. Bir müşteri gelse rezil olacağız ha. Karı gibi elinde dergiler.
Arkadaşlar şu an Türkiye'nin komşuları ve Türkiye hariç, Türkiye hariç diyorum, Türkiye hariç.
Bizim Hüseyin'in kabrine gittim de.
Bu arada İran'da bizim komşumuz arkadaşlar. İran'da bizim komşumuz. Size söyleyeyim dedim.
Hüseyin ha.
Sovyet haritasına baktığınızda dünyada Sovyet haritası gözüktüğünde buralar böyle arkadaşlar. Buraları böyle. Şurada yani Hazar Denizi, şu gördüğünüz şu deniz var ya, bu Hazar Denizi
Tabii yani.
tamamen Rusya'nınmış arkadaşlar. Öyle bir bilgi aldım. Afganistan'ın birkaç tarafı.
Sağcılardan
Afganistan'ın birkaç tarafı Rusya'nın. Şey Özbekistan, yok Özbekistan diyorum ya. Şey Kazakistan direkt Rusya'nın abi. Tüm toprakları Rusya'nın.
Eyvallah Alper kardeş senden.
İyi abicim. Ya Mustafa Reis bir iki parça arıyor, bulamamış. Ben de dedim ki doğru adresi biliyorum. Tuttum getirdim Ergun.
Ne demek ya, seve seve. Hoş geldin Mustafa Reis.
Eyvallah.
Ergun plakta çalınmayan şarkı.
Ay şeyi kapatmışım ya.
Biraz zengindir. Zamanını alabilir. Seni şöyle içeri alalım.
Bak Reis'ten. Hadi bakalım.
Niye alamıyorum?
Ne bakıyoruz?
Ne haber Nevzat?
Niye alamıyorum?
Bu kim? Ocaktan.
Ha şimdi alabiliyorum.
Nevzat.
Ha, o tik diye al.
Yanında kimse var mı?
Yok canım. Geçmedi.
Dındıt dındıt. Lan müzik açma demedik mi?
Ne parçası arıyor?
Kiev, Moskova, Lisbon, Kiev, Moskova, Rome, Practica in Bucharest, Toila Tiples. Aa! Arkadaşlar, Kazakistan, bildiğiniz Kazakistan. Harp oldu, harp arkadaşlar. Kazakistan harp oldu. O öldük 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 abi, öldü öldü. Öldü öldü. Sovyet'i kurduk. Moğolis
Ben de izledim 5 defa. Bak şöyle.
Abi, Rusya bildiğin Sovyet'i kuruyor. Rusya Moğolistan'ın şeyini kursaydık var ya arkadaşlar.
Tuvalete taşınmış.
He. Şey, Moğolistan'ın kursaydık var ya, of of abi, bayağı uğraşırdık lan, video bayağı uzun, uzun sürerdi arkadaşlar. Moğolistan'ın şeyini koysaydık video bayağı uzun sürerdi arkadaşlar.
Benim de olacak. Bak böyle. Anne.
Kiev, Moskova, Lisbon. Lan aç müzik, açma Rusya. Açarım, bana ne? Lan ne ara Türkçe öğrendin? Ben öğrenirim. Çin bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Lanırım. Hayır, ben saldırırsam koruyamaz. Ciddi ciddi Sovyeti kurdu valla.
Hadi oynayalım.
Saplarını da aldı. Videodayım. Arkadaşlar, şu an abi. Şu an Sovyet'i kurdu bildiğiniz arkadaşlar. Şu an bildiğiniz Rusya Sovyet'i kurdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Hadi. Haydi kalın sağlıcakla. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.